Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar çok fazla sorduğunuz sorulardan oluşan MSÜ'ye nasıl başvurabilirim, nasıl girebilirim, şu doğumluyum, şu tarihte doğdum, şu tarihte mezun oldum gibi soruların cevapları arkadaşlar bu videoda olacak. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ediyorum. Toplamda sizler için 8 tane madde olsun arkadaşlar. Tabii bir sürü maddesi var ama en önemli 8 madde içeriğinde. Şimdi MSÜ'de boy şartı var mı? Var. Yaş şartı var mı? Var. Mezuniyet şartı var mı? Var. Vatandaşlık şartı var mı? Var. Mezuniyet şartı dedi. Puan şartı var mı? Var. Askerlik şartı var mı? Var. Hükümlülük şartı var mı? Var. Ve diğer şartlardan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ilk etaptaki ilk şartımız bir numara Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmak. Yani bu vatandaşlık şartına giriyor. Yani şöyle arkadaşlar, eğer çifte vatandaş birisi başvurmaya çalışırsa çifte vatandaş diyelim ki hem Türk vatandaşlığı var hem de Bulgar vatandaşlığı var. Bulgar vatandaşlığından çıkması gerekiyor. Sadece Türk vatandaşı olması gerekiyor. Birinci maddemiz bu. İkinci maddemiz ise arkadaşlar yaş şartı. Şimdi bakın burası önemli. Yaş şartı şu. Hava Harp okullarına en fazla 20 yaşındaki öğrenciler başvurabilir. Bakın 20 yaşındaki öğrenciler. Yani bu ne demek oluyor? 2004 ve sonrası doğumlular. Yani burada mesela şunu yapıyorsunuz hesap için. 2024 eksi 2004 yapmanız lazım. Yani sınavın yapıldığı yılla doğduğunuz yılı çıkartmanız gerekiyor. Yani burada ay güne bakılmıyor arkadaşlar. Astsubaylık okulları için ise en fazla 21 yaşınızda olmanız gerekiyor. Bu arada kadın adaylar sadece harp okullarına başvurabilir. Astsubaylık okullarına kadın adaylar başvuramaz arkadaşlar. Şimdi genel itibariyle başvuracak kişiler 2004 ve sonrasında olacak 20 harp okulları için. Astsubay için ise arkadaşlar 2003 ve sonrası doğumlular olacak. Tamam. Geldik üçüncü şartımız. Üçüncü şartımız mezuniyet şartı. Hocam benim yaşım tutuyor. Ben 21 yaşındayım. Astsubaylığa girebilir miyim? Arkadaşlar eğer ki mezuniyet durumunuz şöyle söyleyeyim 2021 ise giremezsiniz arkadaşlar. Burada 2022, 2023, 2024 mezunu olacak kişiler girecek. Yani burada şöyle söyleyeyim size. Sadece 3 defa sınava girme hakkı olduğu için arkadaşlar bundan dolayı mezuniyet şartı aranıyor. 2021 mezunusun ve 21 yaşındasın, sınava giremiyorsun. Haberin olsun. Tamam.
Zaten 2021 mezunu 20 yaşında olabilir mi? Ha, olursa bile o da giremiyor arkadaşlar maalesef. Mezuniyet şart dediğimiz buydu. Diğer geldik 4 numaralı şartımız. 4. Puan şartı arkadaşlar. Şimdi ÖSYM'nin belirlediği bir, özür dilerim, MSÜ'nün belirlediği bir taban puan sistemi var. Yani şöyle diyor ki TYT'den aldığım puan, yani Türkiye'de 501. TYT'de kaç puan aldıysa benim parametrem o diyor. Tamam, işte 501. öğrenci TYT'den belki 500 puan alabilir. Özür dilerim, 500 alamaz. Yani 300 puan alabilir. Ya da sınavın zorluk derecesine göre 250 alabilir ya da 350 alabilir. Parametre bu arkadaşlar. Bunu daha sonra açıklıyor MSÜ. Açıkladıktan sonra sizin harp okullarına girmek istiyorsanız ve yine astsubayla girmek istiyorsanız AYT testine de girmiş olmanız gerekecek arkadaşlar. Çünkü buradaki bu puanları almanız gerekiyor. Devam edelim. Diğer 5. şartımız arkadaşlar. Şimdi 5. şart boy şartı. Tamam mı? Boy. Şimdi boyunuza bakıyorlar tabii ki. Şimdi özel erkek adaylarda boy şartı harp okulları için arkadaşlar. Harp okulları hariç diyeyim. 1.65 ile 2 metre 10 santim arası. Harp okullarında 1.60 ile 2 metre arasında oluyor. Yani sen bak 2 metre 1 santimsin. Hava harp okuluna giremiyorsun boy şartından dolayı. Senin erkek adaylarda boyunuzun 1.65 ile 2 metre 10 santim olması gerekiyor harp okulları hariç. Kadın adaylarda ise 1.60'a arkadaşlar 2 metre olması gerekiyor. Bu arada kadın adaylarımız için Hava Harp Okulu'ndaki boy şartı da 1.65'e 1.90 olacak arkadaşlar. Yani kadınlar 1.91 seniz harp okuluna giremiyorsunuz. Haberiniz olsun. Evet. Şimdiki devam edelim şartlarımıza. 6. şart hükümlü olmamak arkadaşlar. Yani hükümlü olmamak ne demek? Yapılan arşiv araştırması yapacaklar arkadaşlar size. Güvenlik soruşturması içerisinde şüpheli ya da sakıncalı bir durumunuzun bulunmaması gerekiyor. Tamam mı? Yani bu sizle de bir alakası yok. Sizin ailenizin veyahut aile içerisindeki bireylerin de bu şeyi yaşamaması lazım. Tamam mı? Hükümlü olmamak. Daha sonra 7. Askerlik şartı. Nasıl ya hocam askerlik şartı? Şimdi bir askeri okuldan çıkmış veya çıkarılmış, sivil okullardan çıkarılmamış olmak. Yani sivil atılmayacaksınız arkadaşlar. Eğer okuldan atılırsanız bunu disiplin suçu olduğu için başvuru şartı içerisinde başvuramıyorsunuz arkadaşlar. Bu da askerlik şartı diyoruz. Ve gelelim son şartımıza, diğer şartlar arkadaşlar. Şimdi diğer şartlarımızda şu var.
Mesela ya olur ya da olmaz bilmiyorum. Nişanlılık durumu olmaması gerekiyor diyor. Evli kesinlikle olmamanız lazım. Evlenip boşanmamanız gerekiyor. Hamile olmamanız gerekiyor. Çocuğunuzun olmaması gerekiyor. Veyahut şurada bir ilginç bir durum var. Bir kadınla veya erkekle nikahsız olarak birlikte yaşamamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar başvuru şartı içerisinde yer alıyor. Daha sonra diğer şartlara devam ediyorum. Harp okulları, astsubay mesleki okulları yapılacak olan sınav, mülakat ve diğer seçimleri sonunda değerlendirme sırasında önceden belirlenen kontenjan içerisinde bulunmanız lazım arkadaşlar. Bu ilgili askeri okullara katıldıklarında intibak eğitim başarılı bir şekilde tamamlamanız gerekiyor. Şimdi burada önemli noktalar bunlar arkadaşlar. Yani çok soru sorulmasından dolayı bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Eğer MSÜ'ye girmek istiyorsanız toplam 3 defa giriyorsunuz. Bu 3 defa girmek için az önce söylediğim gibi gerekli şartları sağlamanız gerekiyor. Gerekli şartlardan birini bile sağlamıyorsanız arkadaşlar ne oluyor? Soruşturmayı geçemiyorsunuz. Geçemediğiniz için de başvurunuz kabul edilmiyor. Şimdi bak, diğer şartlar içerisinde şu önemli. Kendisinin, annesinin, babasının, kardeşlerinin veya velisinin herhangi bir şekilde terör gruplarına katılmaması gerekiyor arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetlerine şahsi veya işte şahsiyetini gölge düşürecek şeyleri yapmaması lazım. Yani mesela bir Twitter paylaşımı gibi. Bak bunlar da inceleniyor arkadaşlar. Onlara göre şimdi bakarsın ya benim hiçbir sıkıntım yoktu, beni çağırmadılar veya da almadılar. İşte arkadaşlar bunlar güvenlik soruşturmasından kaynaklı olan durumlardır. Bunları da unutmamanız lazım. Yani sizde kaynaklı bir durum değildir ama ailende bir durum vardır. Mesela bak şimdi bir dava oldu diyelim. Bir davada yalan yere yemin etmek, yalancı şahitlik yapmak. Bakın bunlar bile arkadaşlar sizin başvurmanıza engel durum teşkil ediyor. Evet. Bu yüzden sütten çıkmış ak kaşık olmanız gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir yerde bir sıkıntınız olması olmaması gerekiyor. Haberiniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğenin ve abone olun. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.